Merhaba dostlar. Hello. Öğlen oldu. Ah, çanımı alayım. Çanlar çalsın. Öğlen. Öğlen oldu. Duyduk duymadık demeyin. <laughs> Çanlar çalsın. Ne zamanı? Mantra zamanı. Hoş geldiniz. <laughs> Dirsen hoş geldin. Demet hoş geldin. Derya hoş geldin. Evet, hazır mıyız? <laughs> on tane mantra söyleme zamanı. Hazır mıyız? Eğer sorularınız varsa lütfen hazırlanın, sorun. Birkaç tane soru alabilirim. İki tanecik soru alabilirim. Tamam. Bu arada da başlayalım. <clears throat> İlk defa buradaysan dostum. Mantra söylüyoruz on kere sabah, öğlen, akşam. Bugün üçüncü günü. Bunu otuz gün yapacağız. Aa, hazırız. Oo, bundan daha nasıl olur? <laughs> Hadi bakalım. Bu arada benden, Access'ten, mantradan, bu videodan sonra izleyecek olan dostum ve şu an katılan dostum. Bu, bu, bu yayından, kendinden ve hepimizden ne kadar beklentin, projeksiyonların, yargıların, ayrımların, redlerin varsa hepsini gozuluyor ki. <laughs> Ay, bir şey değişince ben hapşırıyorum. İlginç bakış açımla bu benim için <laughs> böyle. Ne kadar projeksiyonların, beklentileriniz, yargılarınız, ayrımlarınız varsa benim dahil, sizden, sizin de benden. Hepsini gazilyon kez yıkıp yaratın iptal edelim mi? Evet. Poken pot, poken pot, poken pot. Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz. Hadi öğlen arası. Bir kere daha hapşırık geliyor. <coughs> Bundan daha nasıl olur? Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. <laughs> Hoş geldiniz tekrar. Hadi bakalım başlayalım. Bir İngilizce bir Türkçe söyleyelim. Eğer benimle söylemek istiyorsan canlı yayına katılabilirsin. Seçiyorsan gel. İstek göndermeyince son saniyelerin. <laughs> Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. <laughs> Gelir. Bitti. Bir daha. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life. <laughs> Sen dur. <laughs> Comes to me with ease, joy and glory. Evet, sıra sende. <laughs> Onuncuyu söylüyoruz. Hadi bakalım. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu kadar dostlarım. Bu kadar. Şu an hepimiz tohum ektik. Daha ötesi için neler mümkün? Ben her mantrayı söylediğimde şöyle bir algı geliyor bana. Mantrayı sanki böyle etrafımda giyiniyorum, kuşanıyorum. Her sabah söylüyorum. Öğlen, akşam ve alanda gereksinim duyduğum her zaman söylüyorum. Sıkışıklık olduğunda ya da işte zihin teyze bırbırlamaya başladığında, bir şeylere gidiyorsa zihin, hemen diyorum dur bakalım teyzeciğim, burada <laughs> mantra var, hadi çekil çekil çekil, mantrayı söylüyorum. Ve şöyle bir şey geliyor, mantra. Orada bekçi gibi. Evet, ne kadar şanslılık Derya'cığım. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Sanki bekçi, mantra ve alanımda gün içinde her ne geliyorsa mantra diyor ki dur. Sen Sahide'ye kolaylık getiriyor musun? No dediyse. Sen Sahide'ye neşe getiriyor musun? No mu? <laughs> Yes mi? Sen Sahide'ye ihtişam getiriyor musun? Evet mi? Hayır mı? Eğer hayırsa alanım onları almıyor. Evetse gelsin, gelsin bana kolaylık, neşe, ihtişam getiren her şeyi alanımda kabul ediyorum. Alıp kabul ediyorum. Ama bana kolaylık, neşe, ihtişam getirmeyen hiçbir şeyi alanımda var etmiyoruz mantrayla birlikte. Bence deneyin. Poke and pot. <laughs> Bir de o kahramanları alın. Buna izin vermeyin, her şeyi de pok potlayın. Kahramanlar da gelsin orada sağdan soldan. Bu ne yaratır? Evet dostlar. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Yoksa ben bugün böyle seansa geçeceğim. <laughs> Beden prosesleri bir saat öbür tarafta beni bekliyor. Bugün beden prosesi yapacağız. M T V S S. Foundation aldıysanız ya da beden prosesleri eğitimi aldıysanız M T V S S benimle seansa gelebilirsiniz. Her hafta yapıyoruz. sekiz saat sürüyor. iki saat yapıyoruz. iki saat o bana yapıyor, iki saat ben ona yapıyorum. iki saat o bana yapıyor, iki saat ben ona yapıyorum. sekiz saat M T V S S partnerimiz kimse. Bugün bir tane yapacağız. Seçiyorsanız gelebilirsiniz. Beden prosesleri eğitimi de veriyorum. Eğer ben hocam altmış tane beden prosesi üç günlük almayacağım diyorsan, hmm, bak kavanozum var. Bu Beden prosesleri kavanozu. Buradan senin enerjinle sen seçiyorsun ya da ben seçiyorum. Bu sayfa numarasında olan beden prosesi senin bedenin talep ettiği yirmi üçe üç örneğin odur. Ve onu öğrenip onu uygulayacaksın ve onu alacaksın. Seçiyorsan gel. üç tane beden prosesi yapıyorum o gün. Yarım günlük bir eğitim var. Başka nelerden bahsedelim? Soru varsa alacağım, yoksa kaçıyorum. <laughs> Haftaya İstanbul'dayım. Ondan sonra İzmir'de Foundation, Facelift, Bars. Neyi seçiyorsun? Hadi size bir tane de beden, beden prosesinden bahsettim. Sözel proseslerden hediye edeyim. Bilinç. Dostum, bilinç her şeyi içeriyor. İçine alıyor. Hiçbir şeyi yargılamıyor. Hepsini alıp kabul ediyor. Bilinçle ilgili uzun uzadıya başka bir gün sohbet edelim. Bilinç, bilinç, bilinç diyoruz. Neymiş şu bilinç? Hatta bununla ilgili videom var benim. Oraya da bakabilirsiniz. Hayatınızın yüzde kaçında gerçekten tamamen bilinçli ve mevcut olmaya gönüllüsün? Yüzde kaçında? Mantrayı söylemek de böyle. Sadece on kere söylemen, ona inanman gerekmiyor. Onu algılaman ya da onu illa hani, hani ben şu an mantrayı söylerken bütün enerjileri çekerek söylüyorum. Yani onu enerji çekiyorum demiyorum bile. Kolaylığı alanıma davet ederek o enerjiyle söylüyorum. Ya da ihtişamı, neşeyi bana bunu sunan tüm enerjileri alanıma çekerek o enerjiyle söylüyorum. Bu yere söyleyemeyebilirsin, hiç önemli değil. Ben de ilk başta söyleyemiyordum. İzin ver kendine. Fırsat ver. Şans ver lütfen. Bunu kendine borçlusun bir kere. Kendine karşı nazik, şefkatli olur musun lütfen? Bunu sen hak ediyorsun. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Bir misafir gelir değil mi? Misafirine özenirsin. Şunu yapayım, bunu pişireyim, onunla şöyle zaman geçireyim böyle. Peki sen kendinle bunu ne kadar yapıyorsun? Kendine karşı ne kadar özenlisin, sevgilisin, şefkatlisin. Bugün kendinle çıkmaya ne dersin? Hı? Sor bakalım bedenin alanına. Ne talep ediyor senden? Okey. Soruya geliyoruz. Yüzde kaç?
Gerçekten tamamen bilinçli ve mevcut olmaya gönüllüsün. Hayatın yüzde kaçında? Yüzde üç, beş, yüzde yedi, on, on iki, on beş, yirmi, yüzde otuz ya da yüzde kırk yoksa daha mı az? Biz bilinçli olmadığımız zamanlar ne yapıyoruz? Hani bilinçli olmanın zamanları mı var? Her an, her saniye, her dakika, her nefes aldığın süreçte bilinci seçmen için neler mümkün? Seçer misin? İşte bu mantralarda bir taraftan böyle bize katkı oluyor. Günde hani otuz tane, yüz tane, bin tane tek bir kere de söyleyebilirsin. Ama bunu güne yayarak söylediğinde seni bilinç alanına davet eden bir alan ve zaman da yaratmış oluyorsun kendine. Olduğun hediyeye şükran. Yüzde yüz. Huu, Derya süpersin. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayranlık duymamak elde değil. Akşama görüşürüz. Hoşçakalın. Sorularınız varsa akşam sorularınızı alın gelin. Yayın öncesinde ya da sonrasında iki, hadi bilemedin üç. <laughs> Üç tane soru alabilirim. Görüşmek üzere. Eğer seçiyorsan benimle de proses, ay proses diyorum, mantrayı söyleyebilirsin. Ben şu an seansın enerjisine girdim bile. <laughs> Az Leyla oldu. Hoşçakalın.